Merhaba arkadaşlar. Bugün melon oynayacağız. Yaramaz çocuklar var. Sonra o arkadaşını falan filan çağırıyor. Burada yılbaşı şeyi var falan filan var. Şimdi ilk önce sizden isteğim bir tane like alın. Abone, like atın arkadaşlar. Lütfen. Abo. Çocuk öldü. Belki durun ben şunu bir yapayım. Arkadaşlar şimdi ben şansımı neyse. Bakın şöyle küçülteyim ya. Yeter ya o. Tamam. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. İlk önce sizden like ve abone olmanızı dileyeceğim ve başlayalım. Abi bu neyi? Oğlum sen daha büyüksün. 18 yaş altı giremez buraya. Abi bu ya neye? Yılbaşı ay. <coughs> Cadılar Bayramı mı? Şeyimi hemen hazırlanıyorum. Hemen gideceğim. Şimdi aa. Lan çocuğuma sen mi bir şey yaptın oğlum? Haydi lan. Oğlum ya yürü gidin, başımıza bela olmayın. Kanki işte öyle ya. Belki ben mi en baştan yapsam. Gelin sizle birlikte yapalım. Arkadaşlar. <coughs> Şöyle bir şey yapalım. Uzun bir şey yapalım şöyle. Uzun büyük bir yer yapalım. Yemek falan yeri olsun. Şöyle böyle. Arkadaşlar bir de şunu koyalım.
Bir şey bakacağım. Kırıyorum diye. Ha, çok iyi. Ama işte çocuklar nereden girecek? İşte bunu şöyle silelim. <coughs> Bir de en son bir de camdan bir yer yapacağım. Yılbaşına çok az kaldı. Artık 1 Ocağa gireceğiz. Son 3 yıl olacak arkadaşlar benim hesabımı kurmaya tam 3 yıl olacak. Çok güzel yani. Çocuklar delik açıp girecekler. Tahtayla kıracaklar mesela buraları. Küçücük şuradan şöyle. Arkadaşlar siz de çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Hemen şöyle şey de kuralım. İnsan değil de ilk önce çok beğendim ben bence. Çok güzel. İlk önce bir masayı kuralım. Yılbaşı ağacını şuraya koyalım. Masayı nereye koyacağız ya? Bunu buraya koyalım. <coughs> Burada dursun. Şimdi masayı kuralım. Çok kişi girmez galiba yani. Kardan adam mı? Şuraya koyalım. Hediyeleri buraya. Buraya. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir seri olacak bu. Yani bence. Ama yılbaşı ağacını başka bir yere mi koysak ya? Bir bakalım. Buraya koyalım ya. Şöyle burada durur mu? Hadi durdu. Bravo. Şöyle. Sonra böyle. Bakalım duruyor mu? Yani. Zaten pek çok kişi gelmez. Başka ne koyabiliriz?
Masa sığar da. Kardan adam. Bunun üstüne koyabilir miyiz? Şöyle. Dur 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 dur. Bir yandan ananı. Hadi kardan adam. <coughs> Lan ne yapıyorum ben ya? Üf. Az. Ben sıkılmaya başladım. Şöyle. Arkadaşlar Survivor editleri gelir. Ben Adem'den yanayım bu sefer. Neyse. Hemen şöyle masamızı kuralım. Şunları da atalım ya. Şunları. Ananı.
Miraç 20 dakika falan var yayına girmeye.
Evet. Arkadaşlar oluyor mu? Bayağı iyi. Hemen bir durduralım. Şöyle masayı kuralım. Sonra bunu da kuralım. Uf çok iyi oluyor ama donmaz inşallah. Donarsa bittik. Emeklerimiz çöpe gider. Ama inanıyorum ben donmayacağına. Yani. Aa, ejder meyvesi gelmiş. <coughs> Terbiyesizler. Ne olabilirler? Kurabiye. <coughs> Çay içsinler, çay, Türk çayı. Has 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 has. Tamam neyse. Şöyle bir insan koyalım. Allah. Oh. Otur diyelim. Arkadaşlar çok heyecanlı ya. Allah, masayı kırdım. Şimdi şu çocukları koyalım. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Arkadaşlar hemen başlayalım. Hey hey duy beni, hey hey. Abi duy beni abi. Oğlum bırak lan bunları. Oğlum ne diyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz oğlum? Abi ben de al abi. Abi oğlum burası 18 yaş altı. Nerede lan benim çekicim? Nerede ya? <coughs> Çekiç verin lan bana. Çekiç istiyorum oğlum. Kır lan, kıy lan. Kıy lan şunların şeyine. Kıy lan. Kıy. Ağzını. Oğlum bu kıymıyor lan. Aa, lan. Lan ne yapıyorsun oğlum? Öldürürüm lan sizi. Oğlum. Ayağa kaldırma lan beni. Bak oğlum beni ayağa kaldırmayın oğlum. Beni ayağa kaldırmayın oğlum.
Kim kaldırıyor ya?
Oğlum sen öldür. Lan adam uçtu. Oğlum lan buranın kralı bizim oğlum. Haydi lan bunu kafanda kırarım oğlum bu pastayı. Bunu kırarım oğlum kafanda. Al lan. Lan benim ayağımda kıydı bu. Lan bu maşanızı da kıyayım oğlum. Getir lan sopayı. Getir lan. Getirin lan şu sopayı. Lan sopa niye geldi? Getir lan şu çekiciyi. Kıracağım lan burayı. Kırarım lan her yeri. Kıyayım lan. Sen de yürü git oğlum lan. Her yeri kıracağız oğlum bu yanın lan. Her yeri lan. Her yeri kıyayız oğlum. Kanka kıyayım değil mi? Kıyayım her yeri. Oğlum çık lan, hediyeye bakayım. Lan sen bana öyle hediye vermeye utanmıyor musun? Burada.
Ördek seni öldüreyim oğlum. Burada ben kal. Ya kıracağım ben bu yayı. Kıyacağım. Bir dedim kırarım. Kanka. Arkadaşlar biraz kötü oldu. Emeğim de boşa gitti. Yılbaşı ağacı kaldı. Yılbaşı ağacını kırabiliyor muyuz bakalım. Goodbye.